Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz üzere kuşlarımıza hem yetişkin anaçlarımıza bir mama yapacağız hem de bebeklerimize gördüğünüz gibi yeni mamamız geldi. Onu yapacağız. Hemen şöyle döndüreyim. Nilmix'in maması. Bir de bunu deneyelim bakalım. Şu ana kadar hem Beautiful Food'u denedim, hem A21 denedim, hem de Bebe Nilmix denedim. Beautiful Food ile A21 arasında tabii ki de A21 bir dünya markası. O en iyisiydi. Bir de bunu deneyeceğim ama bakalım. Ben ilk bir formunu verdim. Hani ilk bir denedim verdim. İlk gözlem iyi. Herhangi bir sorun yok. Yavruların yemesi, yani anne babanın yeterli görüp de yavruyu tekrardan beslememesi falan gayet iyiydi. Şimdi bakalım tekrardan sizlerle hazırlayacağız. Burada da bir yetişkinlere hazırladığım mama var. İçinde arkadaşlar yok yok gerçekten. Bu sefer havuç da attım. Pancar da attım. Kapya biber, normal biber ve şurada bir ahududumuz var. Ondan attım. Geri kalanı da burada ama bunları tabii ki de katmayacağım. Çünkü o kadar fazla yani. <laughs> Hani onlar fazla gelir. Şimdi ilk olarak bunun bir ağzını kapatıp hemen bir robota çekeceğiz. Evet, şu anda robotu taktık. Şimdi bir çekelim bakalım robota. Evet, bakalım içinde herhangi bir tortu vesaire bir şey kalmış mı? Arkadaşlar kıvam bu. Bunun daha fazlasını yapmayın. Biraz da böyle tanecikli olsun ki kuşlar daha rahat bir şekilde yiyebilirsin. Ben şimdi bunu bir kabıma alacağım. İçinde biliyorsunuz ki şöyle gördüğünüz gibi mamam var. Bu mamanın içine de neler kattım hemen size söyleyeyim. Bunun içinde arkadaşlar normal Nilmix'in maması var. Artı olaraktan sıvı probiyotiğimden kattım. Onu da hemen göstereyim. Ben biliyorsunuz sıvı probiyotik kullanıyorum. Probiotic. Bundan kattım. Ne kadardı? 1 cc kattım. Şurada bakın. Yarım kilo mamaya tüm kanatlı ve kafes kuşlarının yarım kilo mamaya 1 cc ilave edilir diyor. Ben de o şekilde kattım. Güzelce karıştırıp bir miktar dinlendirdim. Hani 10-15 dakika kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şu an için <laughs> kuru mamamızı elde ettik. Hem bir de ne kattım? Kombi mix kattım. Bundan da bir 3 gram falan kattım diye hatırlıyorum. Çok, yani normalde 5 gram katılıyor ama ben çok fazla abartmıyorum. Normalde hani suyuna da katılıyor. Ben mamasına katmayı denedim bu sefer. Bakalım etki edecek mi diye. Tabii tek seferde etki etmez ama sonuçta koruma amaçlı katmış olduk. Çünkü nemlenecek, haliyle nemli değmiş olacaklar. Bakalım bir de böyle deneyelim. Ben önce şuradaki mamamı bir aktarayım. Evet, mamamızı karıştırdık. Gördüğünüz gibi aldığı kıvam bu. Yani gayet güzel bir mama oldu. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki el besleme maması yapacağız dedim. Bu arada kabımız turuncu, o nedenle biraz olsun ışıkta yansıyor ama gerçekten kıvamı, rengi falan bayağı iyi oldu yani mamanın. Şu an için yani tam istediğim kıvam aslında bu. Şöyle göstereyim.
Normalde istenilen yapılması gereken kıvam bu mamada. İsterseniz buna yeşillik ekleyebilirsiniz. Ellerimde <laughs> bayağı mama oldu. İsterseniz yeşillik eklersiniz. İsterseniz meyve sebze eklersiniz. Yani normalde ben biliyorsunuz kabaklı yapıyordum. Bu sefer hiçbir şekilde kabak katmadım. Havuç kattım ilk defa. Aylar sonra gerçekten kuşların mamasına havuç kattım. Normalde sadece kızıştırmak istediklerime katıyordum. Pancarı kattım tekrardan. Biber, C vitamini biber kattım kesinlikle. Yani bayağı bir son mamalarımda özellikle robota çektiğimde biberi fazlasıyla veriyorum. Normal kapya biber kattım. Onun da gerçekten bayağı bir faydalı. Yani kuşlar çok çok severek yiyor bu mamayı. Şimdi zaten yukarıya götürünce de vereceğiz. Siz de göreceksiniz. Ekstra olaraktan da şunu belirteyim sizlere. Mamayı veriyoruz. Peşine de hemen yavrularımızı yuvadan toplayıp el besleme yapıyoruz. Yani hem anne babamız besleniyor hem de yavru fazlasıyla beslenmiş oluyor. Şimdi ben şu elimi bir yıkayayım, daha sonrasında el besleme mamamızı bir hazırlayalım. Arkadaşlar bu arada hemen belirteyim, mamamızı önceden yaptım çünkü o sırada kuşlarımızın el besleme mamasını hazırlayacağım. Bu süre boyunca da burada mamam dinlenecek. Bu arada ben bir ocağın altını bir yakayım. Orada ufaktan bir su koydum. Hafiften bir kaynaması lazım ki kuşlara ılık suyla yapıyoruz çünkü mamayı öyle soğuk suyla yapmıyoruz. Peki bunu nasıl hazırlıyoruz? Hemen yavrularımız için de mamamızı hazırlayalım. Burada gördüğünüz üzere mamamız var. Bu da benim ölçekli kabım. Normal hani bu ölçekli kaplardan kullanıyorum. Bunu açtığımızda ilk bizi böyle değişik, güzel bir koku karşılıyor. Çok aromalı bir koku değil ama genel anlamda hani güzel bir karışımın olduğunu da hissedebilirsiniz bu kokuyla. Yani ben mama için şöyle hafiften dökeyim. Bana yetecek kadarını. Şöyle çok az bir şey daha. Bana yeter bence bu. Mamamızın ağzını kapatıyoruz. Şöyle bir kapağı var. Önce bununla. Daha sonrasında da hemen şu ocağın altında kapatayım. Su kaynıyor. Az bir şey koymuştum zaten. Şu şekilde kapatıyorum ama kapatamıyorum tek elle. Şöyle kenara kaldıralım mamamızı. Şimdi burada bir kuru mamam var arkadaşlar. Kuru mamayı da dediğim gibi önce bir suyla ıslatacağım. Evet, şimdi hemen yavaş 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 içine bir dökelim. Ben öyle göz kararı döküyorum bu arada. Onu da belirteyim. Hiçbir şekilde aman şu kadar mamaya şu kadar şey dökün, su dökün, aman şöyle karıştırın, böyle karıştırın tarzında hiçbir şekilde ben yapmıyorum. Genelde benim göz kararı. Ha, mama mı az geldi? Mama ekliyorum. Su mu az geldi? Su ekliyorum. Öylece az çok dengeyi bulmuş oluyorum. Muhallebi kıvamına gelecek. Tek elle tabii güzel bir şekilde karıştıramıyorum ben bunu. Hemen zaten kıvam alıyor. Arkadaşlar el besleme mamasında da çok fazlasıyla dikkat etmeniz gereken bir konu. Hemen size belirteyim. Ben ilk mamamda bunu pek tam anlamıyla sağladığımı düşünemiyorum. Yani o mamanın bana sağladığını <laughs> düşünemiyorum daha doğrusu. En önemli şeylerden biri yavruyu besleyiciliği. İkinci şey de aslında bu besleyiciliği kadar önemlidir. Şu aparatta tıkanmaması. Yani arkadaşlar bunun ucunda bunun tıkanmaması lazım ki enjektöre tam anlamıyla çekebilelim. Bir miktar daha su ekleyeceğim.
Tekrar karıştırıyorum. Yani bunu kıvamı tutana kadar, bu kıvam çok da <laughs> fena bir kıvam değil. Ama daha ufak yavrularım olduğu için bir tık daha sulandıracağım. Zaten bu 2-3 dakikaya anca kendine geliyor. Bakın fark ettiyseniz minimal minimal ekliyorum. Hani öyle çok aşırı bir şekilde suyu bir anda basmıyorum. Bu şu anda kıvamı iyi. Çünkü zaman geçtikçe birazcık daha oturacak. Birazcık daha böyle kendine gelecek. Şu an için bakıyorum sıcak. Oldukça sıcak. Bu şekilde yavruya verilirse yavrunun kursağını yakar. Yani öldürürsünüz direkt yavruyu. <laughs> Başka bir açıklaması yok bunun. Şu an için mamamız böyle hazır. Şu an bakıyorum gerçekten hani biraz beklemek zorundayız. Bir de ben ekstra olaraktan size hemen şunu söyleyeyim. Normalde ben böyle bir şeyi sıvı probiyotiği alana kadar yapmıyordum. Ama bunu aldım alalı yapıyorum. Çok da memnunum. Kuşlardaki şeyini de görüyorum. Hemen ondan da bahsedeyim. Yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Biz de ona göre hakkını verelim. Probiaktibird'ü de ben yavrularıma biraz böyle sulandırıp veriyorum. Normalde mamaya katıyordum ama belli bir derecenin altına bozuluyormuş. Pardon, üstünde bozuluyormuş. 40 derece üstünde. O nedenle şu anda bunun içine katmıyorum. Yavruların kursağına mama sonrası sulandırıp basıyorum hemen. Yani çok da faydasını görüyorum. Beforvel var biliyorsunuz Hakan abinin verdiği. Onu da kullanıyorum ve gerçekten yavrulardaki farkını %100 gördüm. Bundan sonra Hobi Aminovit B artı Beforvel'de alıp ikisini beraber kullanabilirim. Gerrit'e asla gerek kalmayacak diye düşünüyorum bu ikisiyle beraber. Aynı zamanda ilerleyen günlerde kür setimi de öneri üzerine tabii ki de bitince, ta kaç ay sonra biter onu da bilmiyorum. Bitince arkadaşlar değiştireceğim. Farklı bir kür setine denemeyi düşünüyorum. Şu an fark ettiyseniz bayağı bir mamamız, yetişkinlerimiz için mamamız hazır. Bebeklerimiz için Bebenilmix'te el besleme mamamızı hazırladık. Yuvadan şimdi yavrularımızı toplayıp hemen bir yavrularımıza mamalarını vereceğiz. Bu arada şunu da ben bir denemek istiyorum. Bakın şurada bir aparatım var. Yavrulara daha az önce probiyotik bastığım için bir daha basmayacağım. Bakın hiçbir şekilde tıkanma yok aparatta. Görüyorsunuz. Bu en küçük olan aparatımız 1 numara Kanarya Po'nun. Bu arada mamayı da temin etmek isteyenler benden dediğim gibi temin edebilir. Instagram'dan yazarsanız yardımcı olurum. Şu Kanarya Po'nun en ufak aparatında bile sıkıntı yaşattırmıyor size. Hiçbir şekilde tıkanma olmuyor. Büyük aparatta da aynı şekilde tıkanma olmayacaktır. Bunun aynı zamanda içinden aparat da hani aparat hediyeli bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun. Instagram üzerinden bunu da almak için ve aynı zamanda diğer mamamızı da almak için bana ulaşabilirsiniz. Şöyle döndürelim. Diğer mama için de bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz şimdi gidelim ve kuşlarımıza hem mamalarını verelim, hem el besleme mamalarını yedirelim. Hem de arkadaşlar suluklarını yıkamıştım, onları takalım. Evet arkadaşlar, kuşlarımıza... Oo, şurada bir kaçak var. Kuşlarımızın maması şimdi dinlendi. Gördüğünüz gibi tam ama istediğim böyle kıvam yani. Hani yoğun ama aynı zamanda akışkan bir kıvam.
Şöyle göstereyim. Şurada bir kaçak var. Diğer yavruları rahatsız ediyor. Şimdi arkadaşlar mamamız ılıklaştı, tamam mı? Tam böyle verilebilecek kıvamda. Önce bir aparatımıza çekelim. Önce şu küçükleri besleyeceğiz. Bu arada diğer anaçlarımıza mamalarını verdik. Anam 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 anam. Ne yapıyorsun? Diğerlerine mamalarını verdik, sularını verdik. Şu an gayet güzel bir biçimde yiyorlar. Bu arada bunun karnı çok acıkmış. O yüzden bu kadar bağırması, etmesi, diğer tarafa atlaması. İlk olarak bunu besleyelim bari. Şov yavrumuz tamam bebeğim, dur. Ben elim yarası, <laughs> yarayı ısırma. Şimdi arkadaşlar bakın. Kursağa girdik, tamam mı? Şu şekilde bu tarafta indiriyoruz. Normalde bu aparat buna uygun değil ama çektim artık. Şu şekilde hafif hafif basıyoruz. Az bir şey doldu kursağa. Biraz bekletiyorum. Tekrardan basacağım. Yani sakinleşmesi açısından yapıyorum aslında. Bunu normalde ilk bunu beslemeyecektim. Yavaş yavaş bastım. Ve bir 5 cc falan kursakta şu anda gördüğünüz gibi kursağımız bayağı bir doldu. Şimdi hemen de bilgisini vereyim. Arkadaşlar kuşu böyle kendinize doğru tutarken olur da bu aparatı diğer tarafa doğru sokarsanız soluk borusu direkt akciğere basarsınız. Kuş elinizde ölür. Ama şu tarafa doğru, yani bu kursaktan şuradan girip diğer tarafa doğru geçirirseniz baş parmağınızın olduğu tarafa doğru kendi yüzü size bakarken yemek borusuna girersiniz ve doğru yerdir. Oraya yavaş yavaş basabilirsiniz. Sen nereye gidiyorsun kaçak? Senin kursak dolu. Şimdi sana vermeyeceğiz. Kusura bakma. Şimdi bunlara vereceğiz biraz da. Bu arada Bulut da yavrusuna... Oy. Kaşığı vakumladı. Bulut da şu anda yavrusuna bakmaya başladığı için rahatım arkadaşlar. O bakıyor, küçük olduğu için onlara daha vermeyeceğim. Aslında verebilirim ama kursaklarını çok doldurmuş. O nedenle onları beslememe gerek yok. Biraz da aynı zamanda beslerken elle beslemenin faydalarından ve zararlarından sizlere bahsedelim. Arkadaşlar elle besleme normalde zorunlu haller dışında yapılmamalıdır. Peki nedir bu zorunlu haller? Zorunlu hal keyfi olarak olmayan işler arkadaşlar. Yani tutup da siz kuşu eğiteceğim diye el besleme yaparsanız bu zorunlu halin dışına çıkar artık. Anne baba, yani anne bakar tek başına, baba bakar tek başına, yaparsınız, destek olursunuz. Anne babayı yormamış olursunuz. Aynı zamanda ikisi beraber dahi baksa çok fazla yumurtlayan kuşlar oluyor bazen. Ve bu da gerçekten sıkıntılı bir mevzu. Yani yavrulara tam anlamıyla yetemiyorlar. Yani yavruların gelişimleri geri kalıyor bazen. O nedenle de el besleme yapabilirsiniz. Bu da sakıncalı değildir. Bilginiz olsun. Peki Eğitim için yapılırsa ne olur? Arkadaşlar eğitim için yapılırsa anne babanın yavrulara kustuğu bir kursak sütü vardır. Olur da siz bu kursak sütünden yavruyu mahrum bırakırsanız zaten elle beslenen yavru geri kalmış olur. Şimdi diyeceksiniz ki neden sen besliyorsun elle beslemeyle? Bilmiyorum fark ettiniz mi ama ben yuvadaki yavrulara destek olma amacıyla şu anda beslemeyi yapıyorum. Yani anne sütünden yavruları mahrum etmiyorum. Peki başka hangi durumlarda besleme yapılır? Arkadaşlar anne babanın reddettiği yavrularda besleme yapılır. Aynı zamanda yuvadan erken atlayan, yeme düşmesine yakın bir zaman olup da artık anne babanın beslemediği yine aynı şekilde yavrularda. Bazen yavru küçükken anne baba yumurtlar, yumurtayı almanıza rağmen altından yavruyu reddeder. Yine aynı şekilde o zamanda da besleme yapılabilir. Bu arada bazen netlemiyor telefon, kusura bakmayın. Dediğim gibi hani bu tip durumlarda hasta kuşlara elle besleme yapılır. Aynı zamanda yem dediğim gibi kıramayan yavrulara da, büyük yavrulara daha doğrusu elle besleme yapılır. Anne babaya destek olma amacıyla zaten söylemiştim. Bu arada bakın yavrularımızın bileziklerini falan da taktık. Şu an gelişimleri gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Dur bebişim, aç ağzını. Bakın buradan sokuyorum. Kursağın diğer tarafına bakın, şurada aparat görüyor musunuz? Kursağın diğer tarafına indirdim ve basıyorum. Yeterli. Yani şu an için dediğim gibi bu şekilde beslemeyi yapabilirsiniz. Yapmanız gereken durumları da söyledim. Ben hiçbir şekilde keyfi olarak aman kuş bana alışsın diyerekten anne babadan ayırıp beslenen yavruları yapılan elle beslemeyi kabul etmiyorum. Sebebi de şu. Yani normalde evet elle beslenebilir ama kursak sütü ihtiva etmeyi bırakınca hani anne baba artık yavruyu besledi, büyüttü. Lan kaçak nereye gidiyorsun? Anne baba yavruyu besledi, büyüttü. Siz de artık tamamen tüylendi, yuvadan düşmeye yakın. Son birkaç gün evet kabul edilebilir artık çünkü o yavrunun pankreası kendi kendine çalışabiliyor. Ama bakın size hemen farkını göstereceğim. Buna da bu kadar yeter. Geri kalanı da şu şova basalım tekrardan. Çünkü bu bayağı bir acıkmış. Bir saniye. Hemen sana şu aparatla geldik. Şöyle bastık. Şimdi arkadaşlar bilmiyorum fark ettiniz mi? Buradaki dışkılar beyaz. Ama buradakiler, bunlarınkiler artık siyahlaşmaya başlamış. Sebebi de şu. Bu yavrular daha çok minik ve pankreasları çalışmıyor. Pankreası çalışmayan kuş da hani anımsarsanız az bir şey, daha öncesinde de anlatmıştım. Pankreas probleminde yetişkin kuşlarda beyaz dışkı olur. Yani pankreas çalışmadığı durumlarda yavrularda çok normaldir pankreasın çalışmaması, beyaz dışkılar ve bu yavrunun sağlıklı olduğunu gösterir. Eğer tutup da yavru bir kuş aynı şu boyuttaki kuşlar gibi dışkılıyorsa onun dışkısı sıkıntılıdır. Sıvı ve sulu dışkılıyorsa onun dışkısı sıkıntılıdır. Yani bunları kesinlikle dikkate almanız gerekiyor. Ama şu an için bu yavrularımız çok ideal bir şekilde dışkılıyorlar. Bakın hemen dışkılarından gösterelim.
Yani bu dışkılar çok normal dışkılar. Ama bunların mesela büyüdükleri için dışkıları artık yavaştan normale dönmeye başladı. Bu arada takım yapmak isteyen olursa bu iki tane kuşu verebilirim. Haberiniz olsun. Bunları vereceğim. Nasıl baktığımı zaten gördünüz. Probiyotiklerini falan her şeyini basıyorum. Kursaklarını asla eksik etmiyorum. Aynı zamanda diğer yuvalarda da yavrularımız var. Bunlar büyüyor. Onlardan da almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Ve son olarak şunu da belirteyim. Nilmix mamaları için de bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz, ben güvenmesem kendi kuşlarıma vermem. El besleme mamasını kullanmam. Bakın denedim, gayet güzel. Yavruların gelişimini de siz de görüyorsunuz. Oldukça maşallah var, sağlıklı. Tabii ki de güzel bakım sadece elle beslemeyle, normal mamayla olmuyor. Güzel bakım da şart. Her şeyini tam anlamıyla tam takır yapacaksınız yani. Bu şekilde kuşlarınızdan verim alabilirsiniz. Yavrularınız sağlıklı büyür. Dediğim gibi almak isteyen de bana ulaşabilir. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İki mama videomuzu aynı anda çektik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.